Merhaba arkadaşlar. TYT coğrafya denemelerinde 75. denemeyle karşınızdayız. Tabii bizim deneme olarak birçok serimiz var. Hem TYT'de hem AYT kısmında. O yüzden daha pratik olması için yine oynatma listelerine bakıp oradan seçebilirsiniz arkadaşlar ki sizin işinize oldukça yarayacaktır. Hemen yorum ve görüşlerinizi de bekliyoruz deyip denememize başlayalım. Aşağıdaki izohips haritasında bir yerleşim merkezine yer alan bazı noktalar işaretlenmiştir. Verilen alanlarda ulaşımı sağlamak amacıyla sırasıyla ML arası, LK arası ve XY arasındaki aşağıda verilenlerden hangilerinin inşa edilmesi gerekir diyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Özellikle buradaki M ve L'den başlayalım. Şimdi önümüzde bir yükselti oluşacak izohipsten dolayı. Burada yapılması gereken şeyin tünel olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü dağları geçmek için tünel kullanıyoruz. Bunun yanında L ve K arasındaki suyu geçme durumu olduğu için burada yapılması gereken arkadaşlar köprü olarak değerlendirilebilir. Bunun yanında karasal alanda iki merkez arası ki herhangi bir su kütlesi yok. Burada da viyadüğün yapılması daha mantıklı olacaktır. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim. Sıradaki sorumuzda ise Tayland'dan yola çıkan bir yük gemisinin en kısa yoldan Fransa'nın Marsilya limanına ulaşması için aşağıda verilen su yollarından hangilerinden sırasıyla geçilmesi gerekir? Özellikle Tayland'dan yola çıktığımızda Süveyş kanalı gibi kısımları kullanacağız ama öncesinde burada Kızıldeniz'e girmek için arkadaşlar Babül Mendeb'i kullanıyoruz. O kısımda Kızıldeniz'den devam ettik. Oradan çıkış için Süveyş kanalını kullanıyoruz. Akdeniz'e geçtiğimizde artık Fransa'nın Marsilya limanına direkt ulaşabiliyoruz ve doğru cevabımızın yine C şıkkı olduğunu söyleyelim. Dediğimiz gibi ilk başta girişte Babül Mendeb, Kızıldeniz'e girdik. Oradan çıktık arkadaşlar Süveyş kanalı yardımıyla ve Akdeniz'de dediğimiz gibi direkt Marsilya limanına ulaştık. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda ise aşağıda Türkiye'nin yıllık indirgenmiş izoterm haritası verilmiş. Ve bu haritalarda arkadaşlar buna göre dediğinde özellikle yukarıya dikkat etmelisiniz. Buna göre diyorsa yukarıdaki bilgi çok çok önemlidir ki indirgenmiş izoterm haritalarında yükseltinin etkisi dikkate alınmamaktadır. Çünkü her yerin sıcaklığı deniz seviyesine uyarlanmıştır. Bununla ilgili yorumlardan hangisi yanlış olur demiş. Sıcaklıklar genel olarak güneyden kuzeye gidikçe genel olarak demiş arkadaşlar. Tabii ki istisnalar olacaktır. Genelleme yapıyorsa bu istisnaları göz ardı edebiliriz. Erzurum Kars çevresinde sıcaklıkların düşük olmasında yükselti ortalaması, ki yükselti ortalamasını almıyorduk arkadaşlar. Yükselti indirgenmiş haritalarda dikkate alınmıyor. O yüzden yanlış bir ifade olmuş. En yüksek yerle en düşük yer arasındaki sıcaklık farkı 8 dereceden fazladır. Şimdi burada bazı arkadaşlar 14'ü görüyor. Bazı arkadaşlar 21'i görüyor. Diyor ki işte arada 7 derece fark var. Nasıl 8'den fazla olabilir? Ama şunu unutmuyoruz ki şu kısımlarda sıcaklık hala devam ediyor. Yani sıcaklığın olmadığı bir yer yok arkadaşlar. O yüzden orada 10 gidişata göre işte 14'ten daha düşük ya da işte 13'ten daha düşük sıcaklıkların bu alanlarda varlığı söz konusu. Ya da en yüksek sıcaklıklar 21 değil arkadaşlar. Şu boş kısımda sıcaklıklar devam ediyor. Ama haritayı 1 derece aralıklarla çizdiğimiz için ne yapıyoruz? Orada bunları gösteremiyoruz. O yüzden burada 21'den daha fazla, 13'ten daha düşük sıcaklıklar olduğu için sıcaklık farkının 8'den fazla olduğunu da söyleyebiliyoruz. Akdeniz kıyıları Ege kıyılarından daha sıcaktır demiş ki Akdeniz kıyıları Ege kıyılarından daha sıcak. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. En yüksek sıcaklıklar enlem ve karasallık etkisi, sıcak rüzgarların etkisi de Güneydoğu Anadolu'da rastlanmaktadır ki burada Güneydoğu Anadolu'da görüldüğünü dikkate alıyoruz ama tabii ki yükseltiden bahsetmemiş zaten, doğru bir özellik oluyor. B şıkkı doğru cevap olarak dikkate alınabilir. Dördüncü sorumuzda ise Türkiye 3. jeolojik zamanın sonunda toptan yükselmeye uğramıştır. Bu duruma kanıt olarak hangileri gösterilebilir? Klasik bir soru arkadaşlar. Ve özellikle platoları biz toptan yükselmenin kanıtı olarak alıyoruz. Kıyı taraçaları yine yükselmeyle birlikte basamak oluşturması yine alınır arkadaşlar. Kırıklı dağlar orojenez, masif araziler daha eski oluşumu birinci zamana ait oluşumları destekliyor. O yüzden burada doğru cevabın 1 ve 2 klasik şeylerdir. Bu iki özelliği unutmayalım. Türkiye'nin toptan yükseldiğine kanıt olarak verilen özelliklerdir. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Beşinci sorumuza geldiğimizde dünya üstünde kuraklık, engebe, doğal afet, aşırı yağış ve düşük sıcaklık gibi faktörlere bağlı olarak nüfusun seyrek olduğu alanlar bulunmaktadır. Harita üzerinde işaretli alanların hangisinde nüfusun seyrek olmasında diğerlerinden farklı bir neden etkili olmuştur? Özellikle bir Büyük Sahra Çölü ki çöl kısmı, yine 3 ve 2 numaralı alanda baktığımızda dönence çöllerini görüyoruz. Ama 4 numaralı alan Himalayalar ve çevresi dağlık engebeli. Yine Orta Asya'nın iç kısımlarında çöller görüyoruz. Yani 1, 5, 3 ve 2 çöl ama 4 dağlık bir alan olduğu için daha farklı olarak 4'ü dikkate almamız gerekiyor. Nüfusun seyrek olmasında dağlık engebeli olması etkili olmuş. Diğerlerinde daha çok sıcaklık, kuraklık gibi etkenleri dikkate almak mümkündür. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, bir denememizin daha sonuna geldik. Yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Bir dahaki denemede görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.